Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün Ayaz'ın doğum günü. Aynı zamanda Kaya'nınkini de kutluyoruz. Video çekememiştik Kaya'nın doğum gününde. Şimdi çekiyoruz. Doğum günün kutlu olsun Ayaz.
Anne.
Efendim. Evet, pasta hazırladık değil mi? Halası pasta yapmış Ayaz'a, Kaya'ya. Evet, pastamızı gösterelim arkadaşlar.
Anne, anne bebe, anne bebe, anne, anne bebe, bebe,
Evet, böyle bir fotoğrafımız var. Halamızın eline sağlık. Efendim Ayaz. Evet. Bebek var, evet, Ayaz var orada. Kaya var.
bebe ben.
Abisiyle birlikte fotoğrafları var pastanın üzerinde. Evet, hepsi Kaya'nın. Evet. Yakalım mı pastamızı? Evet, pastamızı yakıyoruz şimdi. Mumlarımızı yakalım.
Baba.
Evet, Ayaz'la Kaya'nın pastasını yaktık.
Baba.
Mumlarımız yanıyor. Evet, üç yaş mumunu da yakalım.
De. De.
Evet, doğum günümüzü kutlayalım. Ayaz, yeni yaşın kutlu olsun anneciğim. Kaya, senin de kutlu olsun anneciğim.
Teşekkürler.
Evet, doğum günün kutlu olsun Ayaz. İyi ki doğdun Ayaz. Evet Kaya, sen kaç yaşına girdin şimdi?
Dokuz.
Ayaz, sen kaç yaşına girdin?
Babi.
Mavi yaşına mı girdin? Sen üç yaşına girdin Ayaz. Evet. Evet, çarkımız da geldi arkadan. Doğum gününüz kutlu olsun tekrardan. Nice mutlu seneleri inşallah. Evet. Hadi bakalım, sürpriz geliyor. Evet. Aa, iyi ki doğdun. Doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu seneleri. Doğum gününüz kutlu olsun. Hadi bakalım, mumları söndüreceğiz. Evet, bir daha yakarız ondan sonra. Hadi üflüyoruz.
Üç.
Hadi Ayaz, Kaya, yavaş yavaş.
Üç, iki, bir.
Hadi. Yavaş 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 üflüyoruz. Ayaz, Ayaz, Ayaz üfle. Evet babası, bir daha yakalım mı mumlarımızı? Bir daha üfleyelim.
Arkadaşlar bakın.
Evet, konfetimizi de patlattık. Çok güzel oldu. Bir daha yakalım, bir daha üfleyelim.
D D D
Evet, bir daha üfleyelim. Yavaş Kayacığım, biraz kardeşine de bırak. Hadi üflesin Kaya. Artık Ayaz üflesin. Ayaz üflesin. Üfle bakalım, üfle üfle. Hadi Ayaz. Evet, üfle bakalım. Hadi. Diğerlerini de üfle. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Aa, üfleyemiyor. <laughs> Kaya, Ayaz. Bir daha, bir daha bakalım. Evet, üfledi. Evet, doğum günümüzü kutluyoruz arkadaşlar. Sağlıklı, sıhhatli inşallah. Çocuklarımıza uzun ömürler diliyoruz. Nice mutlu senelere. Ayaz, bay bay yapmak ister misin arkadaşlarına?
Bye bye.
Kaya sen de. Görüşürüz.
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.